Herkese merhabalar. Böyle pamuk gibi yumuşacık, puf puf kabaran ve de kakaolu bir poğaça tarifi vereceğim. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen yapımına geçiyoruz. iki su bardağı ılık suyu hemen kabıma aktardım. Üzerine bir paket maya ekliyorum. Şöyle bir paket maya ve üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. E, kamera çekmemiş ama iki kaşık şekeri eklemiştim. Bir tane daha ekledim ve bir buçuk tatlı kaşığı e, tuzu ekliyorum. dört yemek kaşık yoğurt ekliyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni, beğeni yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı paylaşarak da destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Karıştım harçları iyice karıştırdım. İyice çırptıktan sonra dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı veya margarin de ekleyebilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum ve sekiz yüz gram un üzerine ekliyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Siz isterseniz unu azar azar ekleyin. Kıvamını o şekilde daha rahat tutturabilirsiniz. Çünkü hamurumuz yumuşak olmalı, sert bir hamur olmamalı. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çok uzatmamak adına çok yoğurmasını göstermedim. Hamuru toparladıktan sonra bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı ekledik, e, tereyağı ekledim ve iyice karıştırıyorum. O tereyağını iyice yediriyorum. İyice kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Tereyağı yedirirken biraz yumuşuyor. Daha sonra bu şekilde toparlanıyor. Eğer elinize e, hamur çok yapışıyorsa isterseniz biraz elinizi unlayabilir veya yağlayabilirsiniz. Yaptığımız hamuru ikiye bölüyorum. Bezelerimi biraz toparlıyorum. Birisine kakao ekleyeceğim. İkisini eşit parçaya böldüm. Birini hemen mayalanmaya bırakıyorum. Bir kaba koyuyorum ve üzerine poşet koyuyorum. Üzerine biraz sıvı yağ e, gezdirebilirsiniz. Diğerine de kakao ekliyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kakao koydum ve suyla ıslatıyorum. Sıvı yağla da ıslatabilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmaz. Su veya sıvı yağ. Kakaomuzu iyice ıslatıyoruz ki kolaylıkla hamura yedirebilelim diye. Hem hamurumuz da sertleşmemiş olur.
Önce biraz yumuşattık kakaoyu ve daha sonra hamura yediriyorum. Burası biraz oyalıyor arkadaşlar. Bu hamur, bu kakaoyu iyice emene kadar hamuru yoğuruyoruz. Biraz oyalıyor yedirene kadar. Her tarafına eşit olması gerekiyor. Hamuru böyle iyice toparladım. Bütün kakaoyu yedirdim. Görüyorsunuz yumuşak ama elle yapışmayan bir kıvam oluyor. Dediğim gibi eğer elinize yapışıyorsa elinize hafif sıvı yağ veya una bulayarak da hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Tekrar bir kabımı hemen altını biraz sıvı yağ sürdüm. Üzerine de hafif böyle elimi sıvı yağ sürerek e, hamura sürüyorum. Üzerine poşet geçirip örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Her iki hamuru da aynı şekilde mayalanmaya bırakıyoruz. Daha çabuk mayalanmasını istiyorsanız fırınınızı biraz ıslat, ısıtıp hamurları koyabilirsiniz. Açık bırakmayın kesinlikle. Sadece biraz ısıtın ve fırını kapatın. Hamurları içine koyun. Orada rahatlıkla mayalanıyor ve daha çabuk mayalanıyor. Şöyle benim hamurlar da mayalandı. Hemen ikisini de bezelere ayırıyorum. Beyazını toparladım ve bezelere ayırdım. Şimdi kakaolusunu ayırıyorum. Bezele, bezelere ayırırken elimi hafif unluyorum arkadaşlar. Çünkü yapışıyor. Bu işlem daha kolay oluyor. Hafif elimizi unladığımızda daha hızlı işlem yapabiliyoruz. Sade ve kakaolu hamurları eşit bir şekilde bölüştürüyorum. Bezeler aynı sayıda olmalı. Hepsini bu şekilde bezelere ayırdım. Daha önce fırın kabımı bu şekilde önce yağladım. İyice her tarafına tereyağı sürdükten sonra un sürdüm arkadaşlar. Un serptikten sonra fazla unu döküp dolaba koydum. E, hamur mayalanana kadar o da dolapta bekledi. Bir tane kakaolu hamuru açıyorum, bezeyi açıyorum. İçine e, sadesinden koyuyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi kapatıyorum. Bu kadar basit. Bir kakaolusundan yapıyorum, bir beyazından. Şimdi mesela beyazını açıyorum. Bir tane beyaz bezesini açtıktan sonra içine kakaolusundan koyuyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor. Çok da şık oluyor. Böyle çocukların seveceği bir şekilde oluyor. Ee, içine açınca böyle sürpriz gibi oluyor. Ee, hangisini severseniz o şekilde çocukları sevindirebilirsiniz. Ee, böyle renkli renkli olması da hoş oluyor. Hemen son bir tane daha gösteriyorum.
Bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Üzerine poşet geçirip kapatıyorum. Diğerlerini de hemen hazırlayıp başka bir kek, kek kalıbına koyuyorum. İsterseniz bunların hepsini bir tepsiye koyabilirsiniz. Bir yirmi dakika tepsi mayası verdim arkadaşlar. Böyle kabarıyor bakın. Kek kalıbım yüksek olduğu halde kek kalıbının üzerine çıktı. Şimdi üzerine bir yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı sütü ekledim. İyice çırpıyorum. Bütün poğaçaların üzerine sürüyorum. İsterseniz bu poğaçaların içine patates veya peynir de koyabilirsiniz. Bütün poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Ve biraz susam serpeceğim. Öncesinden bıçak yardımıyla böyle çizikler atıyorum. Bu şekli olsun diye. Yoksa çok fazla kabarıyor. Pofidik pofidik oluyor arkadaşlar. Çizdiğim halde pofidik oluyor. Fırınımı ısıtmadım. Fırınım ve poğaçalarım birlikte pişecek. Çünkü poğaçalar kek kalıbının içinde olduğu için, e, kapalı olduğu için her tarafı eşit bir şekilde pişmesini istiyorum. Fırının alt kısmına koyayım. En alta değil, birincinin bir üstü olan kısma koyuyorum. yüz seksen derecede atıyorum. Fırınım ve e, poğaçalarım birlikte ısındı ve piştiler bu şekilde. Üzeri nar gibi kızardıktan sonra e, kürdan testini de mutlaka yapın. İçi pişmişse çıkarıyoruz. Ve hemen ters, sıcakken ters çeviriyoruz ki kolaylıkla çıksın diye. Şöyle yumuşacık oluyorlar. Hemen ters çevirdim, çıkardım. Hemen ikincisinde ikisini birlikte attım arkadaşlar. İkisini birlikte fırına attım, pişirdim. Sığıyor ikisi birlikte fırına. Poğaçalarımı çeviriyorum ve üzerine biraz tereyağı gezdiriyorum. Şöyle çatalla, poğaçalar sıcak olduğu için hemen tereyağı üzerinde eriyor ve bu hem parlaklık hem yumuşaklık veriyor. Soğuduktan sonra dilediğiniz gibi kaldırabilirsiniz. İsterseniz dondurucuya atabilirsiniz. İsterseniz hemen e, servis edebilirsiniz. Her gün bir tanesini çocukların beslemesine koyabilirsiniz. Çok lezzetli, çok sağlıklı, çok da güzel oldular. Bunu normal fırın tepsisine de dizip pişirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Pofidik oldu, yumuşacık, çok güzel oldu. Bakın böyle bastırıyorum, sünger gibi tekrar tekrar kabarıyor.
Hemen kek kalıbında olanı da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Şu anda çok sıcak. Hepsi çok güzel piştiler. İçini açınca beyazın içinde kakaolu çıkıyor. Kakaonun içinde de sadesi beyazı çıkıyor. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı kaydederek ve paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Kanalıma, kanalımı büyütmemde destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.